<laughs> Bugün tam şey gibi olmamış mıyım? Böyle ne bileyim ya böyle resim öğretmeni ya da işte resimle ilgilenen resim yani böyle bir tablo mablo o tarz ya da şey böyle neydi şu Friends dizisindeki adını bir bilsem fotoğrafını şuraya koyayım, şu kız işte aynı onun vibe'ında, hatta böyle bir kıyafeti bile olmuş olabilir yani direkt onu da şey yapmış olabilirim. Tam öyle giyinmişim bugün ya. Bugün böyle bir değişiklik olsun istedim. Hiç normalde böyle kuyruk da yapmam. Hiç bunu da giymedim. İyi hissediyorum yani bugün. Bugün şimdi şeye gidiyoruz. Alsancak'a gidiyoruz. Benim piyano dersim için gidiyoruz. Gidiyoruz. Hazırlandım falan işte. Öyle yani. Ojelerim de böyle kahverengi ve şöyle garip. Bu ojenin hikayesi ne biliyor musunuz? <clears throat> Ben şimdi kahverengi oje istiyordum. Aynı zamanda çantamı da şey yapayım. Kahverengi oje istiyordum. Ve işte böyle parıltılı bir şey istiyordum yine aynı şekilde. Sonra gittim işte gratis'te zaten sıradan neredeyse her hafta indirim var. Sonra baktım etiketinde şey yazıyor. 250 TL üzeri için işte 116 liraydı parlak olan. 54 liraya düşecekti. Öbür kahverengi de 46 liraydı. 20 liraya düşecekti işte. Sonra ben de 250 liralık alışveriş yapmayacaktım. Yani benim için gereksiz bir alışveriş olacaktı. Sonra işte gittim böyle gözüme kestirdim birini, tamam mı? Dedim ben <laughs> kimden rica etsem acaba ya, benim ricamı geri çevirmez gibisinden şöyle bir süzdüm etrafı. Bir tane kızı olan bir kadın vardı işte. İşte kızı 13-14 yaşlarında, maksimum 15-16, tamam mı? Ondan sonra gittim dedim işte sepetinizdeki alışveriş 250 liranın üstüyse siz benim bu ojelerimi ödeseniz de ben de sonra size ödesem olur mu dedim. O tabii tabii olur. Şu alışverişimi bitireyim. Halledelim sonra yaptı. Neyse bekledim ben. Neyse onlar alışverişini yaptı etti. Sonra kasada ödedi kadın. Sonra kadın dedi ki bana, benim de kızım var. Bu ojeler benim sana hediyem olsun dedi. Sonra ben ona ısrar ettim işte yok olur mu öyle şey, alın lütfen falan gibisine böyle atıştık yani. Sonra işte kadın benim de kızım var işte içimden geldi falan diye böyle şey yaptı. Aldı. Yani o kadar mutlu oldum ki o an. O kadar mutlu oldum ki yani bir 3-5 arkadaşıma bu durumu anlatmışımdır zaten. Siz de yani size de anlattım. Size de niye anlattım. Öyle yani. Hala insanlar olabildiğine dair bazı inançlarım yükseliyor. Bugün o gün de o günlerden biriydi. <sighs> Allah'ım paslı kazak.
Neyse. Bununla bu güzel oldu. Yapacak bir şey yok. Bir günlük giyeriz. Zaten havalar da soğudu ya. Bir anda İzmir'e soğuk geliyor. Anlamıyorum yani. Yaşayamıyorum artık. Öyle işte konudan konuya atlıyorum biraz ama <clears throat> ya mutlu ediyor ya. Benim yani alışveriş 75 lira tutmuştu zaten benim kendi alışverişim. Ama ya 75 lira 75 liradır. Yani onun hayrı sadakası falan yani. Ölümlü dünyada başımıza ne geleceği belli olmuyor. Çok iyi bir iyilik yani. <laughs> Olur da başınıza böyle bir şey gelirse bu tarz, yani siz de bu tarz iyilik yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Öyle yani ilham olsun diye insanlara da. Şu kara dünyada. Neyse o zaman ben biraz böyle eşyalarımı falan toplayayım. Tabletimi de koyayım. Tabletimi çekiyorum. Hadi şöyle göstereyim. <laughs> Çünkü hala telefonum yok. Ya var da çalışmıyor. Ne yapayım? Makyajım nasıl olmuş? Geldim. Millet kısa kollu giymiş. Ben boğazlı giyip üstüne bir de mont aldım ya. Yok böyle bir şey. İzmir gerçekten.
Aşk denen bu şey var ya, öyle tuhaf ki sorma.
Bu arada konuda alakasız işaret dili öğrenmek isterdim. Ve üniversitelerde sanırım bunların eğitimi veriliyor. Denk gelirsem kaçırmayacağımı düşünüyorum. Yani bir sıkıntı çıkmazsa öğrenmek istiyorum. Hayatım boyunca kullanmak istiyorum ama ve şeyi merak ediyorum. Bir de hiç de araştırmadım bu arada. Acaba işaret dili bütün dillerde aynı mı? Yani aynı şeyi aynı hareketle kelimeyi aynı şeyle mi yapıyoruz acaba? Bir işaret dili geleneksel yok. Hani böyle <laughs> her yerde o ne deniyor ya? Kelimeyi bulamadım ya. Türkçesi yok. Yani işaret dili bütün dünyada aynı mıdır?
Hayır yok. Evrensel. Kelimeyi şey yaptım. Evrensel bir işaret dili var mıdır? Hayır yok. Bir sürü çeşitlilik var ve ülkede sözlü diller için gibi bir işaret dilinden daha fazlası olabilir. Mesela Belçika'da Fransız Belçika işaret dili, Flemenç işaret dili ya da İspanya'da İspanyolca ve Katalan işaret dili, iki tane işaret dili var. Çok kötü bir şey ya. Bari işaret dili aynı olsaydı, ne gerek vardı bu kadar çok şey yapmaya? Çok zor ve gereksiz ve saçma. Düşün, işaret dili İngilizce versiyon, Türkçe versiyon. <laughs> Ne abi? İnsanlar kendine ayrı ayrı uğraş arıyor gerçekten. Neyse biz Türkçesini öğrenelim de sonra bakarız diğerlerine. Şöyle Türkçe defterine soru şey yaptım. Şöyle altta bir tane ve denemede yapamadıklarımı da yapıştırdım.
O da kötü bir şey ya. Neden gelemediler acaba?
Başka mavi var mı?
Ben de alabilir miyim?
Kalın oje alabilir miyim?
Şey yapalım mı? Kalınla işi biten diğer kalın fırçayı diğerine versin.
Boyuyorum artık ya ben de. Poşetim niye yere düştü ya?
Ben pembe isteyenlere pembe sanki her gün geçer gibi geliyor bana.
Ederim.
Sen boyamaya başla, siyah istersen şuradan, bu da siyah. Siyah.
Kanserojen gibi hissettim. Sen oradan mı kullanıyorsun pembeyi?
Bu arada tabakların alt kısmını boyamıyoruz.
Yok, şundan kullanıyorum.
En alt taban kısmı var ya, fırına yapışıyor çünkü o kısımlar.
Bayağı erken oldu ya.
Siz boyadınız, çukur yapmışsınız ya artık. Ne yapalım? Kurtsuz mu olsun? Ya da sonradan kurt yapıp.